Ebud Derda radıyallahu anh Suriye, Şam tarafına gidiyorlar. Kendisi müfti, alim, sahabenin en hafızlarından, kurra hafızlarından, Peygamber Aleyhisselam'ın ağzından Kur'an ezberleyenlerden yani. O Şam tarafına gittiği zaman rivayetlere göre 150 tane ilim halakası kurduruyor mescide. Düşünün, 150. Her biri onar kişilik gruplar halinde. Böyle bir insan yani, böyle bir alim. Hanımı diyor ki bir gün, ya diyor sen sürekli insanlarla konuşurken sürekli tebessüm ederek konuşuyorsun. Yani insanlar zannediyor ki sen safsın falan, yani sürekli tebessüm ederek konuştuğun için. Millet seni saf zannediyor, böyle yapmasan diyor. Vallahi diyor ben Allah Resulü'nün sünnetini insanlar saf diyecek diye terk edecek değilim diyor. Şimdi bakalım. Adam sakal bırakamıyor. Sebep? İnsanlar yanlış anlarsa. Oğlum İnsan değil, önemli olan Allah'ın seni nasıl anladığı. Allah Teala sana kul olarak baktığı zaman seni nasıl görüyor? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sana baktığı zaman kul olarak, ümmeti olarak seni nasıl görüyor? Misvak kullanamıyor. Niye? Çünkü ya bu basit şeyler hocam. O basit, bu basit. Senin hayatında ne var Allah rızası için? Yani koskoca tırağı sürmen, koskoca SUV ciplerle gezmen mi çok önemli hayatında? Allah'ın büyüklüğüne yeminle söylerim. Sen araba sürmeyi öğrensen de olur, öğrenmesen de olur. Ama Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünnetlerini terk ettiysen, onun ahlaklarından gafilsen, sünnetlerini bilmiyorsan ve öğrenmek de istemiyorsan, lüzum da yok canım falan diyorsan, mahşer yerinde ne alacaksın? SUV'yi verip de sana al bu SUV'yi hadi cehenneme mi git diyecekler. Amerika'da yaşamanın standartlarını öğrenmek lazım. Hangi standart? Gavurların standardı mı? Kafirlerin standardı mı? Allah rızası için silkelenelim ve kendimize gelelim. Silkelenelim ve kendimize gelelim.